Uy, uy da. Ya buralar bizim oralar ne kadar benziyor amirim ya. Ne güzel da.
Öyle öyle. Bekle bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Buyurun. Gel bakalım.
Amirim.
Adın İdris demek. Gerçek adın mı?
Yok, sahne aldım. <laughs> Amirim dalga mı geçiyorsunuz benimle? Benim adım İdris da babam koymuş. Ayrıca kendime takma bir isim koysam İdris koyar mıyım da? Ne bileyim, kızların beğeneceği isimleri koyarım. Mesela Göçan, Barış, Berk. Bu tip isimler yani. Hem benim bir takma adım var. Bizim oralarda ba Hamsi İdris derler. Hamsi dedim de aklıma geldi. Daha buraya olsaydı size ikram ederdim da.
Sen mülakat kuruluna rüşvet mi teklif ediyorsun?
Yok amirim, ne alakası var? Hamsi'nin rüşveti mi olur da?
Bak şimdi İdris. Biz seninle klasik mülakatın dışında bir mülakat yapacağız. Rutinin dışına çıkmayı severiz.
Ben de severim.
Güzel o zaman. Bak burada ne var?
Uy, la bu nedir?
İdris'cim sen sürekli hamsi yediğin için fosfor almışsındır. Beyninde zehir gibi çalışıyordur diye düşünüyoruz. Bu bombayı durdurmanı istiyoruz. Sana güveniyoruz İdris.
Bomba mı dedin? Amirim sen ne diyorsun? Ne bombası? Şaka mı ediyorsunuz abriye benimle? Ya ben mülakat olacak sanıyordum da.
E tamam işte, mülakatımızın konusu bombalar. Senin stres altındaki tavırını gözlemleyeceğiz. Sonra da bunun hakkında oturup konuşacağız. Oldu.
Ben ne yapacağım şimdi?
İşte bombanın kablolarını takip edeceksin. Ama yanlış kabloyu kesersen bomba patlar.
Oy. Ya doğru kablo hangisidir? Amirim ben şimdi şey diyeceğim. Yani ben şimdi illa kablo keseceğim ya. Ben diyeyim ki... La bu telleri kesin gitsin de.
Oğlum şaka mısın sen ya? Fıkradan falan mı fırladın geldin? Bir zahmet bombanın üzerindeki doğru kabloyu bulacaksın, onu keseceksin ve patlamasına engel olacaksın. Hadi.
He, ben şimdi anladım. Doğru kabloyu bulacağım, bombayı imha edeceğim.
Hele şükür. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin. Süren başladı. Gözüm üstünde.
Bu arada önündeki test için değil, gerçek bir ses bombası.
Sen ne diyorsun? Pardon amirim, heyecandan da. Uy.
Sakin ol İdris, sakin ol. Lan nasıl sakin olacaksın, önünde gerçek bir bomba var da. Sakin ol, sen zeki bir adamsın sonuçta.
Sil sil çıkmıyor. Bu nedir böyle arkadaş ya? Rezillik.
Geçmiş olsun, hayırdır?
Sorma ya, kızın biri üzerimi mahvetti. Birazdan mülakata gireceğim, şu hale bak.
Ah başım. Başıma bunların geleceğini bilsem ben hiç girer miydim mülakata ya? Of.
Sana ne oldu arkadaşım? Başına ne geldi senin?
Direk geldi.
Pardon, direkt derken?
Direk, bildiğimiz direk. Başına çuval geçiriyorlar, önünü göremiyorsun. Sonra direklere çarpınca kafan çok kötü acıyor ya.
Allah Allah. Sen ne diyorsun kardeşim?
Mülakatta direğin ne işi var ya?
Eğitim alanına gidince görürsün ne işi var. Vallahi kafayı direklere çarpmaktan beynim sulandı ya. Sol taraf akıyor beynim. Sol taraf yoğun akıcı bak.
Bir de mülakat binanın içinde ikinci katta değil mi?
Akıllı arkadaşım, neye inanmakta zorluk çekiyorsun? Bak suratımda yaşanmışlık var diyorum.
Hayır, ben mi yanlış biliyorum ya?
İki dakika kaldı daha. Yeşili kessem, yeşil geç demek. Kırmızıyı kessem, kırmızı dur, yani kesme. Amirim, beyazı mı keseyim?
Ben bilmem. Az zamanın kaldı, çabuk karar ver. Yoksa hepimiz bu ses bombası yüzünden sağır olacağız.
Tamam daha tamam, şimdi bulayım doğru kabloyu. Uy, la bir yanım kesti, bir yanım kesmedi ya. Çıldıracağım burada da. Tamam, tamam, sakin ol, sakin ol. Ah, ah, beyazı kesiyorum. Beyaz, yani saf, temiz, yani kesme. Mavi kessem, mavi. Gökyüzü, özgürlük, yani tertemiz bir hava. La çıldıracağım abi, ne saçmalıyım da. Oy, yani gökyüzü, abi patlarsa havaya uçarım demek de olabilir, olabilir. Amirim, buldum da buldum. Yeşili keseceğim ben, yeşili keseceğim.
Kes hamsi, kes.
Keseceğim, anacığım, dualarım benimle olsun da. Oy! Oy! La oy! Oy lan ne oldu, öldüm bu da. Anacığım, daha üniformalı hallerimi görecektim. Lan Fadime evlenecektik da. Oy!
Nazlı Onat. Kaç yaşındasın?
yirmi bir hocam.
Hocam değil, müdürüm. Müdürüm diyeceksin. Buradaki herkese rütbesiyle hitap edeceksin.
yirmi bir müdürüm.
Hı.
Nerede akademideki çılgın Serap, nerede bu?
Nerede oturuyorsun?
Beşiktaş'ta oturuyorum müdürüm.
Baban ne iş yapıyor yavrum?
Serbest meslek. Tekstil atölyesi var.
Sanırım evlilik onu biraz yumuşatmış. Eskiden daha azarlar gibi konuşurdu. Neden polis olmak istiyorsun?
Bilmiyorum ama bu mesleği çok seviyorum.
Tamam.
Acaba evlendi mi? Neyse, yakında öğreniriz.
Çıkabilirsin.
Hoppala. Müdürüm, başladınız mı? Beni niye beklemediniz ya?
Burada düğün yapmıyoruz, davetiye gönderelim Vakıf müdürüm.
O manada demedim efendim. Ben de aşağıda aday dosyalarını tasnif ediyordum. Bir terslik olmasın diye. Bilseydim başladığınızı çıkar gelirdim yani. Ama birilerinin de bunu yapması gerekiyor.
Sıradaki.
Abi mülakata geldik. Kolay gelsin. Abo, bu okul ne kadar büyükmüş ya.
Ben sana ne dedim? Güven bana dedim. Bak polis okuluna geleceğim dedin. Pat getirdim seni, gördün mü?
Ha sağ olasın ağam. Sayende hem polis okuluna geldik hem de İstanbul turu attım. Herhalde İstanbul'da gezmedik, sokak köşe bucak bırakmadık. Ne tuttu abi benim borcum?
yüz seksen beş ver yeter.
Ne? Sen benimle maytap mı geçsen ha? Ben T memleketimden İstanbul'a altmış liraya geldim ya. İstanbul için nasıl yüz seksen tutar?
yüz seksen değil kardeşim. yüz seksen beş.
Bak yüz seksen beş değil bir de ya. Vallahi sen benimle maytap geçsen abi ya dalga geçsen değil mi?
Ya kardeşim taksimetre ne yazıyorsa o. Ben kafadan atmıyorum ki. Her şey bilimsel burada.
Ya sen beni İstanbul'u hatta Marmara bölgesini tur attırmaydın o taksimetre yüz seksen beş tutmazdı. Hayatta ödemem abi.
Güzel kardeşim sen dua et benim gibi iyi kalpli, melek gibi bir taksiciye denk geldin. Acıdım sana be. Hadi düz yapalım, yüz elli ver yeter.
yüz elli mi? Yuh! O parayla uçakla gelirdim ben abi ya. Abi bu polis okulundan mezun olur olmaz trafik şubesine tayinimi isteyip sana da ceza kesmezsen bana da Vahap demesinler.
Neyse ben seni tutmayayım. Sen şu benim canlıyı ver de gideyim ben hadi.
Al abi al paranı. Ama ben de sen plakanı aldım. Üç seneye kalmaz görüşürük abi. Bittin sen bittin.
Görüşürüz.
İnşallah görüşmeyiz. Mülakata da geç kaldım ya.
Her şey, her şey yolunda merkez. Hey ho, hey ho. Her şey, her şey yolunda merkez.